Emekli ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası? Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak iki bin yirmi iki? Kurban Bayramı emekli ikramiyesine zam geldi mi? Emekli ikramiyesi milyonlarca emeklinin gündeminde yer alıyor. Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere emeklilere yılda iki kez emekli bayram ikramiyesi veriliyor. Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi sonrasında gözler Kurban Bayramı ikramiyesine çevrildi. Peki emekli bayram ikramiyesi ne kadar iki bin yirmi iki? Emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Kurban Bayramı dokuz Temmuz tarihinde başlayacak. Emekli bayram ikramiyesi bayram öncesinde yatırılması bekleniyor. Emekli ikramiyesi geçen Ramazan Bayramı'nda bin yüz Türk Lirası olarak verildi. Temmuz ayında emekli maaşına zam yapılacak olmasından dolayı emekli bayram ikramiyesine zam yapılıp yapılmayacağı merak konusu. Emekli bayram ikramiyesine zam yapılacağı ile ilgili henüz net bir bilgi bulunmuyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.